Kripto Kazanç Dünyası YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmak isterim ki bu videoda anlatılacak hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda sizlere mexc borsasına nasıl para yatırılır, mexc borsasından nasıl para çekilir, bu konuları anlatmaya çalışacağım. Normal bir şekilde para yatırma, para çekme işlemlerini anlattıktan sonra videonun sonunda da 10 dolar vadeli işlem bonusuyla kazandığınız, yani kaldıraçlı işlemlerle kazandığınız parayı, vadeli işlemler karınızı nasıl çekersiniz en düşük komisyonla, videonun sonunda da bonus olarak onu anlatacağım arkadaşlar. mexc para yatırma olayıyla başlıyorum arkadaşlar. Sağ altta varlıklarıma tıklıyoruz. Yatırma kısmına tıklıyoruz ardından. Öncelikle ne yatıracaksınız? Buraya hangi coin yatıracaksanız onu yazıyoruz. Mesela ben USDT olarak göndereceksem yukarı arama yerine USDT yazıyorum. Ama TRX göndereceksem TRX yazıyorum. Şimdi ben TRX göndereceğim buraya. TRX yazar yazmaz zaten yatırım adresi veriyor bana. Burada altta verdiği adresi kopyalıyoruz. Ardından buraya hangi borsadan TRX göndereceksem o borsaya geçiyorum. Ben Gate.io'dan göndereceğim. Size de dolayısıyla Gate.io'dan mexc borsasına nasıl para gönderilir onu tarif etmiş olacağım. Gate.io'da cüzdanlar kısmına geçiyorum gene sağ alt kısımda. Burada para çekmeye tıklıyorum. Açılan sayfada yukarıda arama kısmına TRX yazıyorum ve TRX coin'in üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi burada para çekme sayfası açıldı. MXC'den TRX adresi kopyalamıştık. O kopyaladığımız adresi burada adrese para çek kısmına yapıştırıyoruz. Ardından altta miktarı belirliyoruz. Kaç tane TRX çekeceksiniz? Onu belirledikten sonra altta yollaya tıklıyoruz arkadaşlar. Yolla dediğiniz zaman sizden güvenlik kodları isteyecek arkadaşlar. Bende siyah ekran çıkıyor. Ekran kaydında gözükmüyor. İşte burada fon şifreniz, SMS doğrulama kodunuz, mail doğrulama kodunuz ve Google Authenticator kodunuzu istiyor. Bunların hepsini giriyorsunuz. Sonrasında onaylıyorsunuz ve gönderim işlemini tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. En son gelen sayfada durum processing, yani işleniyor yazacak. Ekranda gördüğünüz gibi. Komisyon oranına da dikkat edin. Bakın bende 1 TRX yazıyor. TRX olarak gönderirseniz komisyon olarak sizden borsa sadece 1 TRX keser. O da 10 cent bile değil arkadaşlar. TRX'in fiyatını biliyorsunuz zaten. MXC'ye para yatırma olayı bu kadardı. Şimdi MXC'den para çekme olayını anlatacağım. Şimdi az önce yaptığımız işlemin tersini düşünün arkadaşlar. Bu sefer de MXC'den parayı çekeceğiz ama nereye çekeceğiz? Bu sefer de para çekeceğimiz borsadan TRX adresi alacağız. Hani o borsada spot cüzdan kısmına gireceğiz. Para yatırmaya tıklayacağız. Ardından yukarıda arama yerine TRX yazacağız. TRX'e tıklayacağız. Bize bir TRX ağ adresi verecek. O TRX adresine bu sefer de MXC'den para göndereceğiz. MXC'den para çekeceğiz. Dolayısıyla o ağ adresini kopyaladığınızı varsayıyorum. mexc borsasında sağ alttan varlıklarım kısmına giriyoruz. Bu sefer çekim kısmına tıklıyoruz. Arama yerine TRX yazıyoruz ve TRX'in üzerine tıklıyoruz. Bu sefer de çekim sayfası açılıyor.
Lütfen adresi girin yazan kısma az önce diğer borsadan göndereceğimiz borsadan kopyaladığımız TRX adresini buraya yapıştırıyoruz. Ardından altta miktarı belirliyoruz. Son olarak altta confirm'e tıklıyoruz ve mexc borsasından para çekim işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi geldik vadeli işlem karınızı nasıl çekeceksiniz? Cüzdan kısmında sağ üstte vadeli kısmına geçiyoruz. Ardından transfer kısmına geçiyoruz. Öncelikle vadeliden spot tarafına transfer edeceğim ben bunu borsa içinde. Solda vadeli, sağda spot olacak. Miktarı tümü diyorum. Altta transfere tıklıyorum. Varlık transfer edildi. Spot hemen al sat diyor. Yani al sata geçmek istiyor musun diye soruyor. Şimdi spot tarafına geçip kontrol edelim. Para gelmiş mi? Evet.
10.
10.7 USDT gelmiş arkadaşlar, gördünüz. Şimdi bunu çekeceğiz. Çekime tıklıyorum. Ama ben bunu ne olarak çekeceğim? USDT olarak çekersem 1 dolar komisyon ücreti var. 1 dolar komisyon ücretini ödemek istemediğim için ben bu parayı MX token olarak çekmek istiyorum. Alttan al sat kısmına geçiyorum. Yukarıda MX USDT'yi görüyorsunuz. Eğer sizde başka coin varsa MX USDT'nin üzerine tıklayarak oradan arama yerine yazabilirsiniz istediğiniz coin'i. Şimdi MX satın alacağım ben. Öncelikle üstte al kısmına geçerek, zaten al kısmındayım ben. Limit yazan yeri piyasa yapacağım. Piyasa fiyatından alacağım. Sonra miktarı en sağa çekiyorum. Ala tıklıyorum ve kabul et diyorum. Başarılı dedi. 10.7 dolar USDT değerinde MX token almış oldum. 5.9 MX token ediyor bu da. Şimdi bunu transfer etmeye, çekmeye geldi sıra. Cüzdana girerek çekim kısmına basıyoruz arkadaşlar. MX seçiyorum. Burada şimdi bize diyor ki gönderdiğiniz adreslere falan dikkat edin diyor.
Burada
Bunları tıklıyoruz. En altta kabul et diyoruz. Sonra çekim işlemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. MX çekim sayfası açıldı. Lütfen adresi girin diyor. MXC'ye göndermek için adres almak için ben kendi ana MXC hesabıma geçeceğim. Vadeli işlem yaptığım az önceki hesap ailemden başka birisine aitti. Benim gerçek hesabım burası.
şimdi
Adres almak için sağ altta cüzdana geçiyoruz. Yatırmaya tıklıyoruz. Ne yatıracağız? MX. Arama yerine MX yazarak bulabilirsiniz. Burada geçmiş aramada MX var. Ben oraya tıkladım. Şimdi bunu hangi ağ üzerinden göndereceğiz? Heco ağı üzerinden göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Heco ağının MX göndermedeki komisyon ücreti 0.001 MX. Bu da 0.002 dolara tekabül ediyor. Yani bir 1 sent bile değil. Heco ağını seçtik. Adresi verdi bize altta. Bunu kopyala diyoruz. Şimdi yan hesaba geçiyorum. MX'i göndereceğim hesaba. Burada adres kısmına yukarıya aldığım adresi yapıştırıyorum. Miktarı tümü yapıyorum. Confirm dediğimde para çekmeyi onayla diyorum. İki tane doğrulama istiyor benden. Bir e-posta doğrulaması, bir de Google Authenticator doğrulaması. Kodu al diyerek mail adresime gittim. Bir doğrulama bildirimi gelmiş ama gördüğünüz gibi doğrulama kodu Gelmemiş. Şimdi spam kutusuna bakacağım. Aynen spam kutusuna gelmiş. Buna siz de dikkat edin arkadaşlar. MXC'den bazen mailler spam kutusuna gidebiliyor. Şimdi gelen kodu doğrulama kısmına yazıyorum. Google Authenticator kodunu da alt tarafa yazıyorum. Son olarak kabul et diyoruz ve para çekme isteği gönderildi dedi. Gönderdiğimiz 5.9 adet MX yaklaşık 5 dakika civarında geldi. Bu da benim ana hesabım. Bakın burada geldiğine yatırma başarılı diyor. İşlem başarıyla gerçekleştirildi arkadaşlar.
Bu
Bu videoda mexc kripto para borsasına nasıl para yatırılır, mexc borsasından nasıl para çekilir ve mexc 10 dolar referans vadeli işlem bonusu vermişti, hatırlıyorsunuz. Onunla yaptığımız karı nasıl çekeriz, onları anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Kafanıza takılan bir şey olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Telegram gruplarına da gelip yardımlaşabilirsiniz orada. Sohbete açık grup var. Bir de duyuru grubu var ayrı. Orada sadece duyuruları veriyorum. Yoruma kapalı orası. Ayrıca mexc %10 komisyon indirimli referans linkimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak üye olabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.